2 gün bir süre ardından tekrar canlı yayında beraberiz. Nihat Yağcıoğlu ile beraber bugün milli mücadelemizi değerlendireceğiz. Hırvatistan-Türkiye maçı var akşam. Yaklaşık 1 saat 15 dakika sonra başlayacak. Tam 21.45'te TRT ekranlarında. İnşallah güzel bir galibiyet olur. Yeni hocamız Vincenzo Montella'nın da iyi bir girişini izleriz. Tabii Montella'yı Adana Demirspor'dan tanıyoruz. İlk milli mücadelesi olacak. Aslında biraz nasıl bir değerlendirme yapacağımızı da tam bilmiyoruz açıkçası. Bugün oynanacak maçtan sonra daha net bir şekilde tahminlerimi yapalım.
Naçizane şimdi kadroyu bir yorumlayayım. Evet, şu kadro yapısını gördükten sonra bir kere bugün formasyon olarak 4-2-3-1'de sahaya çıkacak sevgili Montella. Tabii sürpriz isimler var. Samet Akaydın, Abdülkerim'le birlikte oynuyor. Samet Akaydın tabii Fenerbahçe'de çok süre alamıyor özellikle son maçlarda. Ama Montella'nın bir güveni var. Yani ben de Samet'in aslında stoper, kafamda şimdi Cenk'i bir soru işareti olarak yazdım bak. Samet'e rağmen soru işareti demiyorum. Çünkü Samet bugün aldığı şansı mutlaka iyi değerlendirecektir. Ferdi'nin sağ bekte oynamasını da anlarım. Cenk'e bir soru işareti attım. Orta alanda yani 4-2-3-1'in 2-6 numarası İsmail ve Salih'le başlaması da çok mantıklı. Bunu da anlayabilirim. Sonuçta Hırvatistan asrın sürprizini yapmış olur asrın.
Şimdi şöyle, yani Montella'nın ilk maçı bu. Başarılar dilerim neticede milli takımımız her zaman destekliyoruz. Galibiyet almamız gerekiyor. Yani burada en kötü beraberlik bile başarı olur. Ya şimdi kadro tercihindeki standart ve kriterlerini hocanın anlamaya çalışıyorum. Şimdi Ferdi banko zaten. Hadi Uğurcan konusunda bir formsuzluğu var. Trabzonspor zaten kötü gidiyor bu aralar. Yedekte baktığın zaman Adana Demirspor'un kalecisi Ertaç var. Ertaç'ın biraz formu yerinde. Ona da yani belki bu maçta bir şans vermek istememiştir. Uğurcan'ın neticede kalede tecrübesi daha fazla milli takım kalesinde bu tarz maçlara nazaran. Ferdi tamam. Samet Akaydın'ı Adana Demirspor'dan tanıyor herhalde Montella, Nihat abi değil mi? Geçen seneden.
Tabii canım, oradan tanıyor.
Yani ama şimdi milli takım oyuncu seçerken yani form grafiğine falan da bakacaksın. Bu adam Fenerbahçe'de zaten yeterli kadar süre alamıyor. Onun yerine Kaan Ayhan gibi tecrübeli ve Galatasaray'da süre alan, özellikle Manchester maçında da bayağı bir oynadı üst düzey bir şekilde. Yani Kaan Ayhan neden değerlendirilmedi? Hani bir sakatlığım var, farklı bir durumu var. Bilmiyorum.
Da aslında bak şimdi bugünkü kadroda Ferhat orada Samet de oynasa, Kaan da oynasa hiçbir şey fark etmez.
Fark başlamanın hiçbir izahı yok. Yani kadro konusunda tek eleştireceğim nokta ne biliyor musun kardeşim? Bertu, Barış Alper ve sol bekte bana göre Trabzonspor'un sol beki Eren Elmalı var mı bilmiyorum kadroda yedekte. Eren Elmalı çünkü Cenk'in son maçta performansı kötüydü.
Var.
Yunus Emre Kaymak demiş ki kadro fecaat gözüküyor. Ofansif olarak zayıf, defansif olarak güçlü gözüküyor. Bu kadroyla kazanırsak mucize olur. Ben de aynı şeyi düşündüm abi. Yani bir puan çıkartırsa iyidir yani. Hani sonuçta hem Salih hem İsmail de iyi duvar olabilen orta sahalar. Ama önlerinde Hakan Çalhanoğlu, İrfan Can, Kerem ve Forvet Barış Alper nasıl bir üretkenlik sağlayacak? Yani bugün pozisyona girebileceğiz mi? Çok kısır bir maç geçeceğini düşünüyorum ya Ferhat yani. Hani bizim öncelikli hedefimiz muhtemelen buradan bir puan çıkarmak, tamam mı? Belli ki Montella şeye çıkmamış. Yani 3 puan parolası da çıkmamış. Sevgili Yunus Emre'nin de dediği gibi ağırlıklı defansif oyuncularla çıkmış. Yani bir puan çıkartırsa iyi yani. Ama galibiyet alırsa
Bertu'yu tabii es geçiyorum burada. Barış Alper'i oynatmasında şu olabilir. Yani tabi hatırlıyorsan geçen sene Fenerbahçe Galatasaray maçında Kadıköy'de 3-0 biten Barış Alper tek forvet oynuyordu. Bayağı bir Fenerbahçe zorlamıştı zaten.
hı.
Hızlı çıkışlarda işte. Defansın arkasında büyük ihtimal uzun toplar deneyeceğiz. Hakan Çalhanoğlu'yla vesaire. Onlara Barış'ı koşturmayı düşünüyor. Hadi bir nebze onu ben anlayabilirim. İrfan Can sağ tarafta biraz daha set oyununa milli takımı dönük oynatabilir. İçeriye çektiği zaman pozisyonla bulmamıza faydalı olabilir ama yani o da pek kontra dayalı bir oyuncu değil İrfan Can baktığın zaman. Kerem hızlı bu tarafta. Değişik bir ilk 11 olmuş. Maçta bir izleyelim görelim. Ona göre yorumlarımızı yaparız. Abdülkerim'in stoperde olması iyi. Şöyle hak ediyoruz zaten oradaki yerini. Kaan Ayhan'ı belki şu da olabilir Nihat abi. Hani hamle oyuncusu olarak kenara tutuyor olabilir. Belki ikinci yarı ön libero'ya da koyabilir duruma göre. İsmail ya da Salih'in yerine. Belki o yüzden Samet tercihini yapmıştır.
Ne olacak?
Bir de <clears throat> Hırvatistan tarafından bakınca da Modric kaptan oyunda yine orta sahadaki yerini almış.
Ne olacak göreceğiz.
Brozovic, Kovacic, yani bu üçlü değişmemiş orta sahadaki ana.
Evet.
Takımın beyni kalede Livakovic var zaten. Yani Livakovic'e pek bugün hiç düşecek gibi durmuyor. Anca Barış Alper ya da Kerem karşı karşıya yakalarsa belki etkili olabilir.
Ya kolay kolay gol yemez abi o kaleci ya.
Bir de Livakovic de libero kaleci olduğu için ya tabii çıkışları da iyi. Yani defans arkasına top atsak bile yani Livakovic bugün 3-4 tane çıkıp uzaklaştırır bana sorarsan.
Bir de çıktığımız kadro neticesinde tamamıyla Hırvatistan'ın kontrolünde olan bir maç olacak. Ve bizi bayağı bir bunaltacaklar ilk yarı baktığı zaman bu kadroya göre. Yani burada defanstaki herhangi bir dengesizlik vesaire gol yememize neden olabilir. Modric falan da biliyorsun hareketli oyuncular defansın arasına girip dengeyi de bozabiliyorlar. Yani ileri çıkışta da bir tek opsiyonumuz Hakan Çalhanoğlu'nun buluşacağı toplarla Barış Alper'e atılacak toplar. Belki bunu stoperden Abdülkerim Bardakçı da yapabilir. Uzun topları biliyorsun Abdülkerim bazen etkili olabiliyor. Hırvatistan'da önünde basmazsa tabii paslar atabilirsin. Ama bu maç